Çocuktan al haberi diye bir söz vardır. Şimdi bir aile içerisinde ya da bir işte efendim toplantıda diyelim, iş toplantısında diyelim bazı kararlar alınır. O kararlar ama diyelim işte çalışanlara hemen söylenmez. Bu zamanı gelince söylenecektir. İşte kademeli devreye konacaktır kararlar. Ama bazen o toplantıya katılanlar, hani biz buna köstebek deriz ya, böyle ön bilgi sızdırırlar. Ben olayı biraz ona benzetiyorum. Yani diyorum ki, hani biz hep diyoruz ya anayasa değişikliği veya efendim Türkiye'deki bir süreç içinde miyiz diye. Süreç içinde değiliz. Süreç sonundayız.
Yani
Yani şu an servis dönemi. Hani şimdi menemen pişecek diyoruz ya, ya menemen çoktan pişti. Şimdi menemen servis olacak. Ha menemen soğanlı mı soğansız mı onu anlayacağız. Yoksa ben menemen piştiği kanaatindeyim.
yoksa malzemeler hep konulmuş, bitmiş.
Şu an servis edilecek. Şimdi işte ne zaman servis edelim, edelim mi etmeyelim, sen mi edeceksin ben mi edeceğim tartışması olduğunu düşünüyorum.
Ya içerikle ilgili bir müdahale so, e, söz konusu değil.
Dolayısıyla burada da
Eğer bir komisyon bile kurulsa. Çünkü her şey hazırlanmış.
en azından ana konularda anlaşıldığını düşünüyorum. Ana konularda az önce hocam dediği gibi belki detaylarda hı hı. işte efendim işte şöyle bir ne bileyim işte trafik cezasını iki kat mı yapalım, üç kat mı yapalım, bunu tartışabilirler. Ama menemenin ana malzemelerinde anlaşıldığı konu, soğanlı mı soğansız mı? Bu tartışılır olabilir. Ama onun haricinde ben menemenin piştiği kanaatindeyim. Bize bunu kim servis edecek, nasıl edecek? İşte bazen birileri bundan böyle tüyolar veriyor. Ya biz pişirdik, sen diyorsun ki
Bu toplumu hazırlama şeyi mi biraz?
evet, evet. Şimdi niye bunu böyle diyorum? Bir kere zaten Sayın Bahçeli'nin bu tamam, vakit tamamdır söz konusu vatandırla başlayan on iki Kasım iki bin yirmi dörtteki M H P videosunu hatırlayalım. Sık sık bir vakit cümlesi kullanıyor. Vakit geldi, vakit geldi. Biliyorsunuz yine bir vakit cümlesini yine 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 kullandı.
Geçen geçen günlerde yine kullandı, evet.
Dolayısıyla bir vakit muhabbeti var ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte yapılan Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminden sonra gayri seçim, gayri resmi sonuçlar belli olduktan sonra Sayın Bahçeli ne diyor? yirmi sekiz Mayıs fetih öncesi bir tarih olarak siyasette de fethin önemi ne ise o önemi kazanacaktır. Yani yirmi sekiz Mayıs seçimini İstanbul'un fethiyle, İstanbul'un fethinin özelliği ne? Çağ kapatıp çağ açıyor. yirmi sekiz Mayıs seçimini de Sayın Bahçeli ona benzetiyor. Direkt onun sözünü okuyorum.
Evet.
Önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Her şey değişecektir. Öyle gözüküyor. İnşallah Türkiye değişmez. Cümle bu. Şimdi biz A K P'nin on iki yıl önceki Anayasa Komisyonu toplantılarına gidelim. O dönemlerde aslında gelinen şeyler her neyse şimdi bunlar yapılıyor. Ama diyorlar ki şimdi biz o zamanki tecrübelerimizden istifade ettik. O zaman tüm partiler, dört partiden, o zaman mecliste olan tüm parti temsilci aldılar. İki yıl bir araya geldiler, toplandılar, dağıldılar, toplandılar, dağıldılar. Bir uzlaşma olmadan dağıldılar. Şimdi bundan herhalde esinlenerek şimdi on tane direkt A K P'den komisyon üyesi bu işe başladılar.
Ve bu sefer işi gizli tutuyorlar. Niye? Çünkü toplumda konuşuldukça, bunlar açık edildikçe bazı hedeflenen nokta, noktalara varılamıyor. Şimdi ben C H P ile ilgili, C H P'nin duruşuyla ilgili işte mecliste dört yüz yakalanır mı yakalanmaz muhabbetinde hiçbir şüphem yok. dört yüz fazlasıyla yakalarlar. Bunu niye böyle söylüyorum? Ve arka planda, satır aralarında şu anda Özgür Özel'le Sayın Erdoğan arasında hatta bazen böyle pazarlıklar, görüşmeler olduğunu düşünüyorum. Ben hani yan yana geliyor anlamında söylemiyorum. Konuşmalarla bunu söylüyorum. Nasıl? Şimdi bakınız on yedi Nisan iki bin yirmi beş. Tarih sırasında söylemeyeceğim. Alın notlara göre söyleyeceğim. on yedi Nisan iki bin yirmi beş. Ne oldu burada? Silivri'nin önünde Sayın Öz, Devle, e, Özgür Özel bir konuşma yaptı. Kime seslendi? Devlet Bey'e seslendi. Dedi ki C H P terörsüz Türkiye'ye ne diyor? Ben diyorum ki evet ben varım. Ama üç T şartıyla. Yani bir, T R T'den bu şeyin yargılanması, yayınlanması, İmamoğlu'nun duruşması yayınlanması, iki terörsüz Türkiye, üç tutuksuz yargılanma. üç T evet dersen beraber yürüyebiliriz diyor. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş Halk T V yayını. Halk T V canlı yayın, canlı yayınında geçmişe gidiyor. Hatta diyor ki AK Parti'ye, unuttun mu diyor, sen diyor o başörtüsü mücadelesi verirken ben o zaman Ege'de diyor öğrenciydim. <coughs> Ben o dönem diyor sol görüşlü olmama rağmen başörtüsü destek verdim. Böyle bir ortak payda da oradan arıyor. Yine hatırlarsan diyor iki bin sekiz A K P'yi kapatma davası olduğunda ses, sen bana gelmiştin. Demiştin ki git bu sosyalist birlikler partilerine bizi anlat. Beni engellesinler demiştin. Şimdi de diyor bak diyor benzer bir süreç yaşıyoruz diyor. Böyle bir pas atıyor. Sonra devam ediyor. Şimdi diyor ben şöyle söyleyeyim. Biz Sosyalist Enternasyonel'in Türkiye'deki temsilcisiyiz. DEM Parti'nin de burada özel bir statüsü var. Bir aksilik olmuş olabilir. Bunu niye söylüyor biliyor musunuz? Bu H D P orada İmamoğlu'nun posterini kaldırdı mı kaldırmadı muhabbeti, muhabbeti oldu. Aslında diyor H D P buraya üyeydi. DEM üye olmadığı için oraya alınmayacaktı. Ama ben özel gayretlerimle diyor bu toplantıya DEM'i kattım. Ama diyor üç eş başkanı olduğu için biz bir her başkana bir tane afiş verdik. O nedenle diyor o başkan değil diğer başkan fotoğrafa çıktığı için afişi onun için kaldırmamış olabilir diyor. Ama ben diyor o partide oraya gelmesini diyor direkt diyor ben organize ettim. Hatta programdan önce diyor Sayın Tülay Hanım arayıp sorun var mı geldim gittim diye devam ettim diyor. Ve yine orada aynı programda Halk T V konuşmasında üç T'yi tekrar hatırlatıyor. Diyor ki tutuksuz yargılanacak, diplomadan dolayı aday olamayacak ve belki de bu konuda bir anlaşma olup filler tepinecek, çimler ezilecek. Niye bunu söylüyorum? Yine bak devam edelim. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş.
Yani bir, bir anlaşma teklifi mi var sizce?
Evet bak neden? Nedenleri tek tek, tek söylüyorum. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş. Ne oldu burada? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu dönem için C H P'nin başkan vekili seçimi yapıldı.
Geçen on altı Nisan iki bin yirmi beşte ne olmuştu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, Anayasa Mahkemesi'nin Silivri'deki Marmara cezaevinde tutuklanan Can Atalay hakkındaki iade kararını genel kurulda okutmuştu. Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez'e okutmuştu. O dönem AK Parti görevden uzaklaştırmasını talep etmişti. Ve şimdi C H P Grup Başkan Vekili seçiminde Genel Başkan'ın oluruyla dört tane vekilin üçünü direkt Genel Başkan onaylıyor. Olduğu gibi devam etsin diyor. Bir tane için seçim diyor. Ve o seçimde de çok net bir şekilde hanımefendi aday olmasına rağmen o arka planda bırakılıyor ve onun aday olması engelleniyor. Yani A K P'nin dediğini yapıyor. A K P'nin şu anda eğer sen burada net bir duruş ortaya koyacaksan, grup başkan vekilini alman gerekir dediğin kişiyi alman mı lazım? Tam tersi ona sahip çıkman lazım. Yine ben son olarak bir örnek daha vereyim. bir Ekim iki bin yirmi dört M H P lideri Bahçeli meclis açılışında Özel'e diyor ki birbirimizi kırmıyoruz inşallah. Üzülme, üzülme. Bazen siyasette söylememiz gereken şeyler oluyor ama bunlar siyasetin gereği. Bunu sen de biliyorsun diyor. Bunu Bahçeli söylüyor. Dolayısıyla Özel de onu tasdikleyen tokalaşma günlerini hatırlıyorsunuz. Yine devam edelim. Erdoğan'dan İspanya Başbakanı'na İmamoğlu ile ilgili ya sen işte niye onu destekliyorsun diye açıklama geliyor. Yani Sosyalist Enternasyonel toplantısında da İspanya liderinin hatta aralarında arabuluculuk bile yaptığını düşünüyorum. Niye? Son diyeceğim. Sovyet, bu son sosyalist, sosyalist, Sovyet kelimesi için söyledim. Sosyalist Enternasyonel toplantısında yirmi beş Ekim yirmi beşte bir karar daha alındı. Ne oldu biliyor musunuz? Kürt Çalışma Grubu oluşturuldu. İstanbul'da, İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin dönem başkanlığı yaptığı, oturum başkanlığını yaptığı toplantıda Kürt Çalışma Grubu oluşturuldu. Bu grup yıllar önce oluşturulmuş, daha sonra feshedilmiş. Yıllardan beri aktif değil ve bu grup İstanbul'da yapılan toplantıda Özgür Özel'in katkılarıyla oluşturuldu. Ve o toplantıda Hatimoğulları Öcalan'ın mesajını bu toplantıda direkt, direkt okudu. Dolayısıyla burada şimdi bu hiç basına yer almadı. Ben bunu işte Kuzey Irak Kürdistan Devleti'nin Kürdistan efendim özerk bölgesinin bir sitesinden bu bilgiyi aldım. Hiçbir yerde bunlar yayınlanmadı. Demek istediğim şey şu. Bizim önümüzde menemen yapar mıyız yapmaz mıyız tartışmaları olurken Atalan Üsküdar'ı geçmiş bile. Biz şu anda eğer anayasayı şu şartla konuşuyorum diyorsak kaybettik demektir. Şu anda bu meclisteki kişiler Oluşan olaylar, gelişen çerçeveler, transferlerle beraber bu meclis toplum huzurun, huzurunda bir güven bunalımı yaşamaktadır. Ona ben bu mecliste anayasanın konunu kesinlikle istemiyorum diye net bir duruş ortaya koyması gerekiyor C H P'nin. Ama gözüken o ki C H P bu duruşu ortaya koymayacak ve işte tüm satır aralarındaki konuşmalarını ifade ettik. Ben şuna bile şaşırmam. İmamoğlu'nun diplomasından dolayı zaten adaylığının önü kapatıldı. Tutuksuz yargılayalım ama biz anayasayı değiştirelim diye bir karar bile alsalar benim için sürpriz olmaz.